Van'da Kurban Bayramı'nın gelenekleri unutulmadı. Başkale ilçesine bağlı Azıklı Mahallesi'nde yıllardır süren gelenekler bu yılda devam etti.
Van'ın Başkale ilçesine bağlı Azıklı köyünde yıllardır süren gelenek bu Kurban Bayramı'nda da devam etti. Kardeşlerin kucaklaştığı, dargınlıkların unutulduğu, küslerin barıştığı günler olan bayramlar bu yılda Van'da gelenekleriyle birlikte kutlandı. dokuz Temmuz tarihinden itibaren on iki Temmuz tarihine kadar süren Kurban Bayramı, Van'ın Başkale ilçesine bağlı Azıklı köyünde ilk dört gün sadece çocuklar bayram şekeri için dolaştı. Bayramın sadece dört gün sürmediğini, akraba ziyaretlerinin bir ay olduğunu söyleyen köy sakinleri, genel olarak bir ay süren ziyaretler sonrası bayramın bittiğini ifade etti. Atalarından gelen geleneklerin gençlerin yoğun uğraşları ve emekleriyle devam ettirmek için çabaladıklarını ifade eden köy sakinleri, bayramları bayram coşkusunda bir ay boyunca kutlamaya devam ediyor.